Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Bugün Carlos Kaiser futbolcu hakkında bilgi, açıklama ve metin okuyacağım. Carlos Kaiser hiç oynamadan efsane olan futbolcu. Dünya futbol tarihi birçok efsaneye tanıklık etmiştir. Ancak bir dışında. Hepsi yeşil sahalarda boy göstermiştir. İsmi Carlos Kaiser. Çoğunuz bu ismi daha önce duymadınız belki. İşte Carlos Kaiser'in efsane olmasına sebep olan olaylar. Bu defa Carlos Kaiser'e Volatik olduk. Selçuk Bulut, Selçuk Bulut Brezilya'da dünyaya geldi. Carlos Kaiser Brezilya'nın Rio kentinde iki Nisan bin dokuz yüz altmış üçte sokakta dört çocuktan üçünün futbolcu olduğu Brezilya sokaklarında o da futbolcu oldu haliyle. on yaşına geldiğinde şimdilerde scout dediğimiz o dönemin futbol simsarları tarafından keşfedilip Botafogo altyapısına kazandırıldı. Futbolcu olup ailesini kurtaracaktı. Her çocuk gibi düşündü. O da futbolcu olup çok para kazanacaktı. Böylece sefalet çeken ailesini kurtaracak, onlara iyi bir yaşam sunacaktı. Tıpkı yüz numaralı adam filmindeki Kemal Sunal gibi. Ancak bir sıkıntı vardı. Carlos Kaiser futbol oynamak istemiyordu. Çok garip. İlk transferini yapıyor. altı yıl boyunca Carlos Kaiser Botafogo altyapısında top koşturur. İstemese de altı yılın sonunda ilk transferini gerçekleştiriyor. Meksika'nın Puebla takımına gidiyor. Transfer olduktan sonra forma şansı bulur, hazırlık maçlarında oynar, gol bile atar. Mamafi oynama tutkusu yoktur içinde ve oynamanın ça-, oynamamanın çaresini bulmuştur: sakatlanmak. Gerisin geri döndü. Carlos Kaiser, Kaiser'in bu yöntemi tutar. Antrenman sırasında şut çekerken sakatlandığını söyler. O sakatlık bir türlü düzelmez. Sahalardan uzak kalır. Zaten Meksika'ya da uyum sağlayamamıştır. Botafogo'ya geri döner. Ancak Brezilya'da da futbol oynama fikri yoktur. Sakatlığı devam eder. Bir türlü başaramadım. Oyuncak bir telefon bulur ve sık sık soyunma odasına gider. Telefonla konuşmak için. Kulüp başkanlarıyla konuşur gibi yapıp transfer teklifi aldığım izlenimi yaratmaya çalışırdım. Herkesi sinirlendirmek ve kovulmak istiyordum. Ancak bunu bir türlü başaramadım. Tutmadı mı? Tutmadı. Kovulmadı, transfer oldu.
Bu kadar ketenperenin içinde Carlos Kaiser transfer daha yapmaya devam eder. Botafogo'dan Fluminense, oradan Vasco da Gama'ya transfer olur. Transfer olur olmasına lakin sakatlık bahanesi tutmuştur ve oralarda da forma giymeden yoluna bakar. Takım arkadaşı Carlos Kaiser için sürekli de sürekli sakatlandığını hatırlıyorum. İnsanları nasıl ikna edeceğini çok iyi biliyor. Sizinle konuşurken cüzdanınızı bile çalabilir. Tek istediği futbolcuların yaşadığı muhteşem hayatı yaşamaktı. Ve bunları yaparken de futbolcu olarak anılıp hiç sorumluluk almak istemiyordu şeklinde yorumlar yapmışlardı. Nasıl oldu da yıllarca top oynadı? Tam bir üçkağıtçı olan Carlos Kaiser yıllarca nasıl futbol oynamıştı? Cevabı basit. İnsanları çok iyi manipüle ediyordu. Bangu'ya transfer olduktan sonra yaptığı disiplinsiz hareketleri, hareket, hareketleri yüzünden kadro dışı kalır. Maçta yedek soyundurulur. Teknik direktör son dakikalarda Carlos Kaiser'e oyuna almak ister. Bizimki de oynamak istemez. Ancak bir çare arar. Isınma hareketleri yaparken birden taraftarlarla kavga eder ve kırmızı kart görür. Oynamaktan kurtulur. Başkan da maç, e, maç sonu soyunma odasına girer. Kaiser'e neden böyle bir şey yaptığını sor-, sorar. Kaiser de başkana tribünden başkana küfür edildiğini, onu da babası gibi gördüğünü ve bu olaya dayanamadığını söyler. Başkan da duygulanır. Yeni kontrat yapar. Yani tam bir kolpacı deyip yerindeyse. Fransa'ya da yolu düşer. Carlos Kaiser kıta değiştirir. Fransa ikinci Lig ekiplerinden Gazellec'e transfer olmuştur. Fransa ilk geldiğinde krallar gibi karşılanır. Aradığı ortamda budur. sekiz yıl boyunca kulübün formasını terletir. Keyfe keder takılır oralarda. Sahaya çıkmadan futbol oynar. yirmi dört yılda altmış bir maç. altı defa transfer yapmaya, yapma başarısı gösteren Carlos Kaiser yirmi dört yıl boyunca sadece altmış bir maçta forma altmış bir maçta forma giymiş. altıda gol atmış. Gayet iyi performans. Kendisi de bu durumu şu cümlelerle açıklıyor. Oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Çünkü oynamak istemedim. Ben sadece eğlenmek istedim. Hikayesi film oldu. yirmi dört yıl boyunca futboldan kaçan futbolcu olarak yaşam süren Carlos Kaiser'in hayatı sinemaya da aktarıldı. Kaiser'in yaşamının anlatıldığı belge-, belgeselde Jose Carlos, A-, Jose Carlos Araujo, Bebeto, Bernardo de Paula gibi isimler Carlos'u anlatıyor. Vay be, adam yirmi dört yılda altmış bir tane maç oynamış arkadaşlar.
Hep bahanelerle yaşıyor. Böyle bir hayat bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Teşekkürler izlediğiniz için.